Eğer Türkiye'de yaşıyorsanız ve Stripe hesabı açacaksanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Sizlerle beraber adım adım nasıl Stripe hesabınızı açıp ödemelerinizi alırsınız, bunlar hakkında detaylı bilgiyi paylaşacağım. Kanala abone olarak videoyu beğenirseniz de böyle güzel içerikleri çekmeye devam edeceğim. Stripe'ın içerisine geliyoruz arkadaşlar. Register bölümünde e-mail adresi, isim, soyisim, hangi ülkede kayıt olacaksınız ki buradaki senaryoda biz Amerika'dan gidiyoruz. Amerika olarak seçiyoruz ve şifremizi girdikten sonra kayıt bölümüne başlıyoruz. Bu birinci adımda. Gelelim ikinci adıma. Bundan sonraki süre içerisinde Gmail hesabınıza bir bildirim gelecek. Gelen bildirimi onaylamanız lazım. Onayladıktan sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfada arkadaşlar skip for now da diyebilirsiniz ama ben buradaki senaryoda active payment diyerek işlemleri ilerleteceğim. Sizler nasıl arzu ederseniz böyle yapabilirsiniz ama benim önerim bu. Geldik üçüncü adıma. Burada biz de iş yaptığımız şirketimizle ilgili detaylı bilgileri istiyor. İngiltere'de şirket kurmak istiyorsanız biz sizler için çok çok uygun fiyata kuruyoruz. Hiç uğraşmak istemiyorsanız. Burada sizler şirket bilgilerine giriyorsunuz. Bakın burada individual olarak da, yani şirket olmadan da başvurabildiğinizi söylüyor. Fakat benim için en sağlıklı şirketinizi açarak işlemlerinizi yapmanız. Aksi takdirde herhangi bir şekilde sizden istedikleri evrakları sunamazsınız. Stripe hesabınızı aktif edememe durumunuz söz konusu. Ben burada şirket olarak yapıyorum. Sonra ayrıyetten sizlere soruyor. Sole trader mı, eğer ortak olarak mı yapıyorsunuz ya da nasıl çalışacaksınız, yani e, partneriniz varsa onları seçeceksiniz. Burada arkadaşlar işlemleri, bilgileri doğru bir şekilde kendiniz için uygun olacak şekilde seçtikten sonra geliyoruz şirketimizin adına. Şirketimizin isim bilgilerini buradaki alanlara dolduruyoruz. Doldurduktan sonra şirket telefon numarasını giriyoruz ya da kendi kullandığınız telefon numarasını. Hangi endüstride iş yapıyorsunuz? Diyelim eğer dropshipping yapıyorsanız arkadaşlar e-commerce ya da clothes sale ya da good for sale olan şeyi seçebilirsiniz. Yani burada önemli olan şey sizin ne sattığınız ya da ne üzerinden para alacağınız. Bilmiyorsanız bakarsınız. Örnek veriyorum. Bakın burada blog and writing content de var, farklı app de var, software service de var. E, hangisi sizin için uygunsa onu seçersiniz arkadaşlar. Eğer biz genellikle drop yaptığımız için mesela home good bizim için daha uygun oluyor. Ama farklı farklı şeyler var. İşte farklı yerlerden e, blog yazarak para alacaksanız bunu seçebilirsiniz. Sonra kurmuş olduğunuz internet sitesinin ismini yazacaksınız buraya. İsmini yazdıktan sonra arkadaşlar açıklama kısmına da e, konuyla ilgili ne satıyorsunuz? Örnek veriyorum, ben internetten eBay'de ürün satıyorum ya da Amazon'da ya da kendi internet sayfamda gibi kısa bir açıklama yazabilirsiniz. Geldik dördüncü adıma. Biraz tercih olarak arkadaşlar burada kişisel bilgilerinizi dolduruyorsunuz. İsim, soyisim ve özel bilgiler. O yüzden bu hız, kısmı hızlı geçiyorum. Ondan sonra ortağınız varsa ortağınızı da buraya present olarak yazıp ekliyorsunuz. Diyelim ki yüzde elli present, yüzde elli bir present ve kim bu ortak? İsim, soyisim bilgilerini yazmanız gerekiyor ee, buradaki senaryoda. Sonra buraya yine aynı şekilde isimlerinizi yazıyorsunuz ve şirket isminizi yazmanızı ben tavsiye ederim. Bu bilgileri doldurduktan sonra size diyor ki hangi şekilde Stripe hesabına gelen parayı ödemesini almak istiyorsunuz. Burada bize bankaları veriyor. Eğer bankanız burada değilse Wise'la, Payoneer ya da farklı yerlerle ödeme alacaksanız buraya banka bilgilerinizi özel bir şekilde ayrıyeten girebilirsiniz. Burada account numarası ve sort code isteyecek sizden arkadaşlar.
Bunu yaptıktan sonra hesabınıza telefon numaranızı doğrulamak için ikili doğrulama maili gelecek. altı tane haneli bir kod. Bunu seçtikten sonra gelen mesajı onaylayacaksınız ve bundan sonra diyor ki select your product category, yani ne tarz ürün için. Burada hangisi sizin için uygunsa onu seçersiniz. Bilgilerinizi doldurursunuz. Doldurduktan sonra da arkadaşlar buraya işinizle ilgili olan şeyi yazarsınız. Sonra kişisel bilgilerinizi, doğum tarihinizi ve diğer özel tarihleri yazarsınız. Bundan sonra başka bir şey yok zaten. Submit diyorsunuz ve Stripe hesabımız açıldı arkadaşlar. Bu kadar kolaydı. Stripe hesabınıza kurduktan sonra WordPress gibi internet sayfalarında işlem yapacaksanız A P I Key'e ihtiyacınız olacaktır. A P I Key'i alabilmek için arama butonuna A P I Key'i yazarsanız arkadaşlar direkt karşınıza çıkacak. Burada hem live olarak gözüküyor, bir de secret code var. İşlemleri yaparken burada hem, e, live olarak, e, bu kodu hem de secret kodu kullanmanız gerekecek. Bu bilgileri kesinlikle kimseyle paylaşmayın. Test modu var yukarıda arkadaşlar. Test modunu kullanarak da yapacağınız işlemlerde, örnek veriyorum site kurdunuz. Bizim, e, ödeme alabilmeniz için bizden ya da bizim size ödeme gönderebilmemiz için bu numaraya ihtiyacımız var. A P I Key'si de oluşturduktan sonra sizden ikili doğrulamayı tekrar isteyecektir. Deneme sürecinde test data I P'si şeklinde denerseniz de işlemleri doğru bir şekilde çalışıp çalışmadığını daha kolay bir şekilde analiz edebilirsiniz. Bir sonraki videoda şimdilik görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İşlemler bu kadar basitti. Aklınıza takılan soruları her zaman aşağıdan bana yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.